Merhabalar. Sağlıklı ve uzun bir yaşam için ne zaman yediğimiz de son derece önemli. Sirkadiyen ritme uygun yemek yiyeceğiz. Gündüz saatlerinde özellikle öğlen saati sindirim sisteminin en güzel çalıştığı saatlerdir. En güzel menümüzü, en büyük menümüzü öğlen saatlerinde tüketeceğiz ve akşam gece açlığı yaşayacağız. Özellikle 16-18'den sonra yemek yemeyi bırakmak çok ideal bir uygulama olur ama eğer uykuya geç gidiyorsanız o zaman hani uyumadan en az bir 5 saat önce yemek yemeyi bırakmanız son derece değerli. Uykuya aç gittiğiniz zaman özellikle açlıkta çalışan melatonin, prolaktin, büyüme hormonu gibi bizim vücudumuzu onaran, bağışıklık sistemimizi güçlendiren hormonlar işlerini yapmak için bir fırsat bulurlar. Aynı zamanda açlık bizim vücudumuzda uzun yaşam genleri olan sirtuinleri yine AMP kinazı aktive eder. Diğer taraftan mTOR'u baskılar. Yani yaşlanmayı geciktiren işler yaparlar. Aralıklı açlık programını bu şekilde uygulayabilirsiniz. Haftanın birkaç günü bu şekilde gece uykuya aç giderek ve özellikle geceye dağılmış 14-18 saat arası bir açlık yaşayarak hem bir miktar kalori kısıtlaması yapmış olur, hem sirkadiyen ritme uygun hem de açlığı da içine alan bir programı yaşamınıza alarak yaşlanmayı geciktiren mekanizmaları tetiklemiş olursunuz. Dengede ve mutlu kalın lütfen.